Stat, B G Grup dört Eylül Hakemler, Ayberk Demirbaş, Harun Reşit Güngör, Murathan Çomoğlu Özbelsan Sivasspor, Ali Şaşal Vural, Murat Paluli, D K. seksen bir Mehmet Feyzi Yıldırım, Epindangoye, Okan Erdoğan, Uğur Çiftçi, Özkan Yiğiter, D K. kırk altı Kamil Fidan, Yusuf Cihat Çelik, Avramovski, D K. altmış bir Kerem Atakan Kesgin, Etemi, D K. altmış dokuz Kim Payoka, Kempos, D K. seksen bir Emre Gökay, Bekir Turaçböke Adana Demirspor, Murat Uğur Eser, Kadir Karayiğit, D K. seksen dört Aykut Sarıkaya, Ali Fidan, Mert Menemencioğlu, Osman Kaynak, Caner Kaban, Yusuf Buğra Demirkıran, D K. yetmiş Kayra Saygan, Sefa Gülay, D K. yetmiş Kürşat Türkeş Küçük, Gökdeniz Tunç, D K. seksen dört Ahmet Arda Birinci, Salih Kavrazlı, Ahmet Polat, D K. yetmiş Muhammed Ahmet Ergen, Goller, D K. yirmi dokuz ve elli beş Avramovski, D K. altmış iki ve seksen sekiz Bekir Turaçböke, D K. yetmiş dokuz Kim Payoka, penaltıdan, Özbelsan Sivasspor, sarı kartlar, D K. yirmi üç Özkan Yiğiter, D K. altmış dört Epindangoye, Özbelsan Sivasspor, D K. doksan artı bir Aykut Sarıkaya, Adana Demirspor.